Selamünaleyküm arkadaşlar. Instagram'dan Fabio'ya sordunuz. Yani soran arkadaşlarımız vardı. Satıyor musun vesaire diye. Bu araba satılır mı sizce? Hı? Satılır mı? Bu ekonomide araba değiştirilir mi? Şimdi ne yapacağız? Bayram önü. Aman diyeyim. Odakla bebeğim ya. Niye böyle yapıyorsun? Heh. Bayram önü ne oluyor? Herkes gibi biz de uzun yola gideceğiz. Bayramlaşmaya vesaireye gideceğiz. Ve yaklaşık bir aydır benim aracımda da sıkıntılar var. Bunları hallettirmem gerekiyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Eğer bir jant alacaksanız mümkünse orijinal alın. Hani kimisi diyor ya servise gittim orijinal jantın tanesi 5000 lira 6000 lira. Gerçekten o 5-6 bin lirayı tanesi hak ediyor. Üzerindekiler yüksek ihtimal replika, yani çakma dediğimiz jant. Benimki de öyle. İster istemez yolların halini görüyorsunuz zaten. Sürekli yola düşe düşe benim en sinir olduğum şey arabamın titremesi, balans yapması. Yaklaşık 2 ay önce arabamın balansını yaptırdım ama şu an 100 ile 140 arasında titreme var. 140'ın üstüne de çıkmıyor zaten. Gitmiyor bu araba. <laughs> Neyse. Uzun yola gideceğimiz için titremeli bir şekilde kullanmak istemiyorum. Bir de arkadan çat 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 ses geliyor. Onu da göstermek istiyorum. İnternette de çok gördüm ya bu vida kitleri vesaire sıkmalar falan filan. Onun aynısından benim bagajımda da var. İstetmem de var ama ben yine de içerik olsun. Bu çivi buraya nasıl girdi? Bunu hem sizlere göstermek hem de bunun tamir aşamasında nasıl tamir olacağını sizlerle paylaşmak istiyorum. Olur ki siz de böyle denk geldiniz ya, arkadan baktınız lastiğinizde çivi var. Hemen onu sökmeye yeltenmeyin. Çivi oradaysa kalsın. Neden biliyor musunuz? Üstüne bir su dökün. Eğer baloncuk ve benzeri yapmıyorsa gideceğiniz yere kadar veya işinizi görecek kadar aracı kullanın. Kullandıktan sonra sesi umursamayın. Çünkü uzun yoldasınız. Kullandığınız kadar kullanın aracınızı ve ondan sonra yaptırın. Eğer ben bunu buradan sökersem hava inmeye başlar ki uzun yoldaysanız da sürekli hava vurmak zorunda kalırsınız. Hiç gerek yok. O havayı orada tutuyor. Ben bunu yaklaşık 3 haftadır bu şekilde kullanmak zorunda kaldım. Zaten bunun bir haftasını babam kullandı. 2 haftadır da ben böyle kullanıyorum çünkü işler biraz yoğundu. Dediğim gibi direksiyonum aşırı derecede titriyor. Rota ayarında bir problem yok. Allah'a şükürler olsun. Ben rota ayarında da çok takan adamım. Benim direksiyonum ne sağ ne sol olacak. Düz olacak abi. Dümdüz gidecek. Arabam çekmeyecek vesaire vesaire. O konularda çok titizim. Şimdi hep birlikte gideceğiz. Bakalım benim replika 2 ay önce yaptırdığım balans ne alaka? Ne olmuş? Ne durumda? Nasıl? Vesaire. Bir de çivi, namussuz çivi nasıl girmiş? Tabi diğer lastikleri de gittiğimiz zaman kontrol edeceğiz.
Zaten uzun yola çıkarken en başta bunları kontrol etmeniz lazım. Yani motordan bile önde geliyor. Niye biliyor musunuz? Sizi durduran bu. Hareket ettiren de bu. Yani bijonlar, akis kafaları ve benzeri, bunlar çok rizikolu işler. Şöyle benim bagajı da sizlere göstereyim. Şurada zaten şu iki takım bana yolda yetiyor. Şurası da dolu. Alt kısımda takviye kabloları ve benzeri de dolu. Bayağı bir malzemem var. Susuz da hiçbir zaman yola çıkmam. Ha, arabam su eksiltiyor diye değil. Hobi ya, ne bileyim. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Bu lastiğimde var mı çivi? Yok. Bunda da çivi yok. Hadi gidelim rot balansçıya biraz para kazandıralım.
Allah'tan başka ilah yok. Yıkılsın bütün putlar. Amin. Tekeri söküyoruz. Bu küçük çividen kaçırdı mı kardeş?
Yo.
Küçük çividen kaçırdı. Bunun kaçağını zor bulacağız ya.
Neyin kaçağını?
Acaba nerede bunun kaçağı?
Nasıl nerede bunun kaçağı? Ben söylüyorum ya kaçağını.
Kaçak. Oo, bu lastiği nerelerde gezdin ha? Bak çivi, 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 çivi. Şey var. Bak kıypıklara bak, kıypıklara.
Ya abi çevir çevir çevir.
Bak.
Çevir çevir. Onları boş ver, onları boş ver.
Oo bak bir tane bak.
Onları boş ver onları.
Aa, onu boş ver, bunu boş ver. Ne hale geldik.
Ha.
Aha bir de kocaman. Abu ki.
Önemli olan o, onu halletmem lazım.
Bak.
Sen şimdi diyorsun ki 100'den sonra arkalar titriyor he?
Suya sokup bakalım. Tabi araçta 80-90'a kadar önlerden titrer. 100-120'ye bastım abi arkalar devreye girer. Genelde hep devrededir de. Yani sürat yaptıkça arkalardan belli eder. Titreşimi.
Anladım. Çok iyi, bu bilgiyi de öğrenmiş olduk.
Abi abi.
Yıllardır tamirciyim, bilmiyordum arkadaşlar.
Abi abi sürat yaptıkça arkalar çok zıplama yapar. O zıplama öne vurur. Titreşim yapar tabi.
Allah Allah.
Aşırı titreşim öne vurur.
Çok iyi.
Evet bence de.
O zaman titremeyi de alıyoruz. Şu çiviyi de şuradan alıyoruz.
Çiviyi de alalım da.
Yoldan inmesin vesaire engelliyoruz.
Evet. Bir bakalım ama bu bayağı bir yolda bak. Kıypıklardan geçmiş.
Neyse o zaman test yapalım hadi.
Tamam suya sokalım.
Suya sokalım.
Evet bir tane bijonda buraya kadar gelmiş. Suyun içine
Evet, suyun içine atıyoruz. Hiç kaçak yok.
bakıyoruz. 3 kere böyle 3 kere batırıp çıkardım böyle böyle 3 kere boya abdesti oluyor.
Bakıyor. Hı-hı.
Bak. Boya.
Jantan boya abdesti aldırıyor.
Tabii lastiğe jantı boya abdesti vermiş oluyor.
Hani nerede kaçak var?
Kaçağa bakalım.
Kaçak nerede var?
Kaçak var mı daha doğrusu?
Olmasa bu inmez. İlla ki bir yerde bir şey var.
Hayır, lastiğim inmiyor ya. Ben öylesine söyledim sana iniyor diye.
Var var. O mıh girmiş ya, çivi girmiş.
E olsun çivi. Çivi o kadar güzel yerine oturmuş ki kaçırmıyor bile.
Kaçırmıyor bile. O zaman bunu sök.
Aslında sökmesek ne olur?
Sökmesen de böyle çivili çivili hayat yaşarsın. Güzel yani.
Ne olmuş çivili çivili geçsem? Alt tarafı çivi.
Hiçbir şey olmaz. <coughs> Sadece tekerde çivi var olmuş olur.
O kadar.
Tabii canım.
Ses de yapmıyor. Düz
Şamyelli olsaydı şamyelde inerdi ama şamyelsiz olduğu için inmez.
dubleks olduğu için.
Dublex'in böyle faydaları var. Allah sonumuzu hayırlı etsin.
Amin. Hani ne oldu? Yalandan yere geldim ben buraya ya.
Bak kaçırmıyor.
Kaçırmıyorsa tak abi yerine ya.
Ne yapalım? Çiviyi sökelim mi?
Niye bizim masrafa sokuyorsun ya?
Sökelim mi çiviyi?
Ne bileyim, çivinin zararı yok diyorsun.
Çiviyi çıkarırsak
He.
bu iş kötü olur abi. Aha, kaçırır ve kaçırıyor.
Ne olur?
Bak burada. Bak oradan bak azar azar atıyor. Azar azar.
Çivi çıkartmasak ne olur?
Çiviyi çıkarmasak yine azar azar kaçıracak.
Neyse arkadaşlar, burada makara muhabbet yapıyoruz ama o çiviyi almak zorunda oradan.
Bakın. Bak. Bak kaçırıyor.
Çünkü ben lastiğimde çiviyle gezemem. Yani beni biri direksiyonda gördüğü zaman diyemez ki ototamirci <laughs> çiviyle geziyor.
Evet.
Rezillik kardeşim.
Evet. Aa, bak buralar oksitlenme yapmış. Buralardan da kaçırabilir. Oksitlenme yapmış.
Yalandan mı geldik abi bakıma ya?
Yok.
Arkadaşlar lastiğimin ilk yaması olacak galiba.
Bakalım bakalım.
Hayır, çivinin çıktığı yer de yok. Hani nerede çivi?
Aa, aha burada herhalde. Dur. Yok. Dur bakalım.
Aha aha. Şu mu?
Yok. Dur abi bakıyorum. Az kaldı.
Tabii dışarıdan ben de bulurum onu.
Bak burada. Şurada çok hafif bir delik var. Küçücük. Mini minnacık.
Tüh be ya, bu olmasa da aslında olur da.
Mini minnacık.
Ama bakın lastiğim çiçek gibi. Güzel lastiğim var da çivi girmeseydi iyiydi. Sonra
Hemen zımparamızı yapalım. Evet. İlacımızı sürelim. Vay bana.
çivimizi sökelim.
Vay bana vaylar bana. Su vermez çaylar bana. Aha, tamam. Çiviyi çıkaralım.
Ne yapalım?
Çiviyi çıkaralım.
Bence de çivi çıkaralım. Ya çivi de çok küçükmüş ya.
Çiviyi çıkarırsak
Neyse olsun. Sökmesem miydim acaba?
aslında bu işin, bu tekerin çivisi çıktı artık abi.
Ne kadar karamsar bir. Ne? Değişmesi mi lazım?
Bu işin tekerin çivisini çıkarırsak bu iş sarpa sarar aslında. Çiviyi çıkarmamamız lazım ama biz yine de çıkaralım. Kelpetenle çıkaralım.
Çiviyi çıkartmayacaksam niye tamir ediyorum onu?
Yani bir işin çivisi çıktı mı bu iş iyi olmaz derler. Yani o yüzden diyorum çiviyi çıkarmayalım diye.
He.
Baksana abi.
Bu çivi kaç yıldır oradaymış lan? Ben 2 haftadır biliyorum ama bunu da kessen abi ya.
Yok, oraya dokunmayalım. Yarayı eşmeyin efendim. Yaraya dokunmayın. Yaralı sarı ver.
Lastiğim de yenidir ha.
Evet.
Pandeminin başladığı yılın lastiği.
Eskiye adaydır efendim.
Bence değil.
Her yeni eskiyecek.
İlla ki canım.
Evet. Evet, yapıştırıyoruz.
Zavallım ilk yamasını yedi ya. Sonra bunu yapmazsak ne olur?
Üzerinden. Hiçbir şey olmaz yani, üzerinden bastırıyoruz daha kavi tutsun diye. Şimdi şu kenarları zımpara yapalım.
Bitti bu kadar.
Yani.
Evet, burayı temizleyelim. Evet, temizlik imandan gelir. Müslüman adam temiz olur.
Orada ne var? Etiketi mi?
Evet. Oradan da kaçıyor. Şimdi
Şunlar da temizlenecek herhalde.
bura mı?
Hı. Temizlik.
Temizleyelim bunu da.
İmandan geliyor ya.
Evet.
İmandan geldiği için orada temizlenmesi lazım.
Ortadan seni de temizlemem lazım. <laughs>
<laughs> İmandan geliyorsa temizlenecek orası da.
Şimdi temizleyelim. Temizleyelim, evet.
Oo, çiçek gibi oldu.
Temizleyelim. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik.
Allah'a gideceğiz.
Allah'a gideceğiz. Dolayısıyla giderken temiz gidelim.
Aynen öyle. Ha, bence de.
Temizlik çok önemli.
Videonun en önemli konusu arkadaşlar temizlik. Temizlik olmazsa lastik kaçırır.
Temizlik. Hiçbir şey olmaz. Temizlik olmazsa namaz dahi olmaz.
Evet.
Önce temiz olacağız. Ondan sonra namaza başlayacağız. Tabii abi. Evet.
Ne güzel oldu ya. Hoşuma gitti ha.
Tertemiz oldu.
Jant da büyükmüş la abi, gövdesi falan.
Evet. <clears throat> Orijinal, orijinal değil ama değil mi? Orijinal ekipman.
Yok canım, replika ya.
Orijinal ekipman jantı olsaydı o daha iyi olurdu. Onu tavsiye ederim. Orijinal jant kullanın efendim.
Niye tavsiye ediyorsun onu?
Orijinal daha iyi. Sürüşte, süspansiyonda değiştireceksin abi.
Aldığımda bunlar üstündeydi, ne yapayım?
Vereceksin, orijinal takacaksın.
Tanesi kaç para?
Önemli değil.
Önemli değil, değil mi? <laughs> Değil mi?
Parayla pulla saadet olmaz. Saadet gönül işi.
<laughs>
Hemen saadete gelecek. Dolaşmayacaksın sağda solda hadi. İşin özüne, menbaasına, kaynağına varacaksın hemen.
Lastik fiyatlarına zam gelmiş diyorlar.
Biraz zam geldi, evet.
<laughs> Ne oldu, niye konuşmuyorsun?
Biraz zam gelmiş, doğru.
Ne zammı ya?
Fiyatlar zamlı ama sade lastiğe gelmedi ya.
Ne zam? Her şey.
Suya sabuna her şeye gel.
Patla bakayım. Ha. Ha şöyle. Ha.
Evet.
Lastik ben buradayım diyor ya. Arkadaşlar bütün işi sizin için çektim. Bunu atacağım. Olduğu gibi atacağım ya. İzleyin.
Hayırlısı Allah'tan.
Çünkü kim arkadaşlar, bayan arkadaşlarımız da var takipçi olan.
Her şeyin hayırlısı.
Onların da araçlarında böyle bir sorun olduğu zaman işte bir çivi girdi, ne bileyim lastik indi. Nasıl yapıldığını görün. Kaç dakikada yapıldığını görün.
Allah'tan
Şu an Ramazan Usta'nın dükkanı müsaitti. O yüzden çabuk çabuk bitti.
Evet.
Sonraki işlem ne? Hemen hepsini sizlere bahsedeceğim, çekeceğiz. Hem makara hem muhabbet. Görüyorsunuz.
Evet.
Sibobum zaten yeniydi benim.
Bakıyoruz kaçak var mı diye, yok. Evet.
Bu siboblar da değişiyor arkadaşlar. 5 yılda falan koyu veriyorlar. Gitmeyen de var o kadar.
Tabii.
Her lastik değişiminde mutlaka
Tamam. Balansımızı
balansımıza bakacak mıyız?
burada bakalım. Ha?
İşte benim en sevdiğim şey ya balans abi.
Ya Allah.
Titremeyecek. Ya Allah.
Bismillah, Allahu Ekber.
Bakalım balans var mı? Şimdi bu balansı niye yapıyor? Onu açıklamıyor ama ben size söyleyeyim.
Araç titremesin diye.
Heh, o kadar mı? Bitti mi bu kadar mı?
Bu kadar abi, basit yani.
Şimdi bu lastik üretim yapılırken kütle hem burada hem altta ne tarafta fazla ağırlık var onu endeksleyemiyorlar arkadaşlar. Yani burada mı çok fazla kauçuk var, dipte mi fazla kauçuk var, işte jantın burasında mı daha fazla metal var, şu alt kısımda mı metal var. Bunu dengeleyemedikleri için biz de ne yapıyoruz? Aracımıza balans yaptırmak zorunda kalıyoruz ki şu gördüğünüz kurşunlarla ağırlığı dengeleyelim. Yani dengede bir ağırlık dönsün diye. Bakalım bizimkinde ne kadar çıkacak. Umarım anlatabilmişimdir. O bitti mi?
Yok. Çeviriyoruz. İlk etaptayız daha. Balanslanmamış kesinlikle.
Tamam anladık. Balanslanmamış lastik.
Evet. 47 gram dışarıda, 24 gram içeride. Fazlalık kurşunlarımızı alıyoruz. Ya Allah.
He, kalanı orada kalıyor. 24'e düşürüyorsun onu. Sen var ya kralsın.
Ne güzel frene de basıyor ha. Sistem o biçim.
Evet.
Evet.
Ağırlığı arttırdı.
<laughs> Ne akıllı lan bu?
Yani hiç bilmeyen bile balans yapabilir. Yani 30 sene rot balansçılık yapmanıza gerek yok.
Değil mi? O eskiden de o işler.
Tabii canım.
Kaç yıl oldu bu mesleğe başlayalı?
20 senedir kendime çalışıyorum. 7 sene bir yerde çalıştım.
Hı. 7 sene. 7.
3 senede bir yerde çalıştım. Tam 30 sene oldu.
Yani 10 yıl sonra pişip dükkan açtın yani, değil mi? Rot balans lastikti.
Evet, hemen hemen. Doğru. Pişmeden olmaz.
10 yıl piştin yani.
Önce pişeceğiz.
Fokur fokur kaynattılar seni.
Yanacağız.
Bakayım balanslanan lastik.
Kızardın mı daha iyi oluyor.
He?
Kızardın mı daha iyi oluyor.
Tabii canım.
12 gram. 12 gram bir parça kaldı. Tamam. Evet. Taşlar zaten yapıyor.
Ne güzel başlıyor başlıyor falan filan.
Evet. Balanslanmış lastik.
<laughs>
Biz onun arkadaşız. <laughs>
Belli belli aranız çok iyi.
Evet. O beni dinler, ben onu dinlerim. Bu şekilde
Arkadaşlar bu lastik bitti. Zaten buraya kadar bütün aşamalarını size çektim. Toplamda 17 dakikada bu lastiği bitirdim, biliyor musun? Sökmesi, takması, her şey içerisinde.
balansı, yaması değil mi abi?
Balansı, her şey içerisinde bitti. 17 dakika ya. Süpersin.
Sağ olun abi. Allah razı olsun.
O kadar da lak lak yaptık.
Allah razı olsun. İnsan daha hızlı bitirir.
Şimdi ben bunu sizlere yolda şeyini açıklayacağım. Var mı yok mu vesairesini. Şu diğerlerinin de balansları olacak. Belki onlardan da küçük küçük alırım. Müslüman, ben onları yolda nasıl sökeceğim?
Bir bijon arttı.
O bir tane bijon ağırda kalmıştı. Neyse, bijonu alayım geleyim arkadaşlar.
Nerede?
Bekle bekle getireceğim.
Allah Allah. Ha.
Neyse, Ramazan hem Ramazan abi hem Ramazan ayı olduğu için affediyorum seni, unutabilirsin.
Tam usta oluyorduk.
Olamadın yine. Yine olamadın.
<laughs> Artırınca usta oluruz da.
He?
Parça artınca usta olur.
Parti artık ama boş delikte kalmayacak ha.
Evet.
Neyse, diğerki balanslarda görüşürüz.
Tamamdır.
Burayı size göstermek istedim. Herhangi bir titreme ve benzeri yok. Balanslarımız yerli yerinde oldu. Testimizi yapıp normal hız limitimize düşüyoruz. Allah şükürler olsun, işlemi hallettik arkadaşlar. Sizlerin de böyle bir düşünceniz varsa veya lastik tamir edilir, balanstır ve benzeri bu işlemler nasıl yapılıyor merak ettiyseniz umarım bu video sizlere de bir kılavuz olmuştur. Kendi aracım için, yol için hazırlık yapıyordum. Yani zaman zaman 120-130'lara civarında çıktığımız yollarda oluyor. Malum otobana girdiğimiz zaman ve benzeri oluyor ve bu hızlarda da titreme yapması gerçekten sinir bozucu. Benimkinde tüm lastiklerde şöyle söyleyeyim, 20-25 bir balans noktası vardı. O 20-25'de ama ister istemez titretmeye de nedendi. Biz bunu balansını aldık. Şu anda herhangi bir problem yok. Ha, lastiğe giren çiviyi de soruyorsanız olsa da olurdu, olmasa da olurdu ama düz asfaltta, şimdi bu tırtıklı asfaltta çok fazla ses yapmıyor ama düz asfaltta, zil asfaltta bu sefer tak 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 vurma sesi yapıyordu arkadaşlar. Bazı yerlerde var, bizim yaşadığımız şehirde de. O yüzden yapıyordu. Mecburen onu ben o sesi araba kullanamayacağım için ne yaptık? Hallettik. Neyse, sizlere de kılavuz olduk. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Videoyu like atmayı, yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın.